Bugün Eyüp Sultan İskelesi'nin yanından böyle sahil boyunca yürüyeceğiz. Güzel ve sakin bir sahil. Ve şu şeyler çok tatlı.
Sandallar var böyle.
Sandallar.
Karşıda Haliç Kongre Merkezi.
Evet, karşısı Haliç Kongre. Tam belli olmuyor şu turuncu ışıkların olduğu yer.
Şöyle zoomlayayım ben. Heh, biraz daha netleşti.
Evet. Ha, tamam. Güzel oldu. Böyle ama yalnız bunun hiç koruması yok ya. Böyle ayağımı atsam. <laughs>
Bak orada da bir kuşumuz var, görüyor musun? Şurada netleştireyim, bakın görünecek mi?
Aa, zoomlasana biraz. Evet.
Martı değil de balıkla beslenen bir şey ama ne var?
Gagası çok uzun ve sivri.
Leyleğe de benziyor. Aynen. Karşıda Sütlüce İskelesi var.
Evet.
Göstereyim şöyle. Şurası Sütlüce İskelesi. Kumbarahane Cami var. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi. Yani
Bu sandallar Sütlüce'ye mi bırakıyordu yoksa karşıya?
karşıya bırakıyor. İstediğin yere bırakıyor normalde. Şimdi tur falan da yapıyorlardı eskiden. Şimdi de yapıyorlarmış zaten. Haliç turu atıyorlardı eskiden. Şimdi tek tük de olsa görüyorum. Bak şöyle.
Şu camiyi biliyor muyuz? Ne camisi? Orası.
Ben öğrenci evindeyken gidiyordum da adını bilmiyorum. Tepede.
Neresi oluyor tahminen? Ben de bilmiyorum ama.
Sütlüce. Bir şey diyorlardı oraya. Mahalle.
Bayağı tepede ve güzel bir cami görünüyor.
Bak Üsküdar'dan gelen vapur da şu an Sütlüce İskelesi'ne yanaşıyor. Şuradan gelecek. Şu an geliyor. Evet geliyor.
Şu an gösterdim, evet.
Aynen. Sütlüce İskelesi'ne gelecek.
Hı hı.
Sonradan Eyüp Sultan İskelesi son durağı olacak.
Evet, şuraya geliyor.
Muhtemelen son seferidir.
Aynen.
Buradan da yine aynı şekilde zikzaklar çizerek Balat, Kasımpaşa, Eminönü, Karaköy.
Hı.
Oradan da Üsküdar'a gidiyor. 45 dakika 50 dakika falan sürüyordu eskiden. Şu anda muhtemelen öyledir. Vapurlar, Allah'a, bak buralar.
Suyun şöyle dalgalanması çok güzel. Işıkların yansıması, verdiği renk.
Bu arada çay içenler yok mu? Semaverler kaldırılmış.
Biz çekeceğiz ya mi?
Bilemiyorum. Semaver yakıyorlardı burada da. İşte banklar, tabureler falan oluyordu.
Evet.
İnsanlar çekirdek falan alıp çekiyorlardı.
Evet. Burada bildiğin semaver yakıyorlardı.
Daha düzgün olmuş.
Gündüz de ayrı güzel oluyor. Akşam da çok güzel. Böyle burada yürüyüş yapabilirsiniz. Sahili uzun. Köprünün oraya kadar gidiyor.
Orası zaten Haliç Köprüsü.
Evet.
Gösterdiğin yer.
Hı hı.
Metrobüs geçiyor üstünden.
Evet.
Halıcıoğlu durağı sol taraf oluyor. Ayvansaray durağı da köprünün bitimi. Her iki duraktan da Eyüp'e gelebilirsiniz. Ayvansaray'da inip yürüyerek ya da otobüslere binebilirsiniz.
Burası da tramvay. T7 miydi? 5 miydi?
M7 bizim metro, T5 olması lazım.
Cibali T5'ti, evet. Ali Beyköy Cep Otogarı'ndan Cibali'ye kadar gidiyor bu tramvay.
Eminönü'ne uzatılacak işte yakın zamanda.
Evet, yakın zamanda uzatılacak Eminönü'ne kadar.
Bekliyoruz.
Çok daha güzel olur ve de kolaylaşır. Tramvay böyle bazen rayları tam sahil tarafından, yani mesela bu yürüdüğümüz taraftan geliyor ve cam kenarına kaptıysanız mükemmel bir yolculuk yapıyorsunuz demektir.
Aynen.
Böyle çok az insan var zaten. Tek tük. Buradan mı geçelim biz de? Yani bu taraflara yakınsanız, bir deniz havası alayım derseniz,
Kapattı. Tramvay da geliyor.
evet. Ha, buraya gelebilirsiniz. Zaten muhtemelen biliyorsunuzdur. <laughs> Buraya yakın olan burayı biliyordur.
Aynen.
Ya da şöyle diyelim, kalabalık bir sahildense Eyüp sahiline gelmek de olabilir. Tramvayımız da geçti.
Saatimiz şu an 8:40 akşam.
Hı hı.
1 Ekim akşamı. Çok şükür bugün yağmur yok. Bakın balık tutanlar var. Oltalarını koymuşlar yol üstüne, gördün mü? Ha.
Evet.
Bekliyorlar.
1 Ekim akşamı derken <laughs> herhangi bir Ekim, yani normal <laughs> 1 Ekim değil. 17'si miydi bugün?
10.
Tarihe bir bakayım güncel olarak.
10'u.
Onu mu? Ben bir hafta ileriden gidiyorum. <laughs> 10 Ekim günlerden. Havada ne soğuk ne sıcak. Güzel. Tam gezilecek böyle.
Bu arada bütün semaverciler kaldırılmış herhalde.
Evet.
Muhtemelen belediye müdahale etti.
Ya.
İs kokusu falan alıyor ya da normal yürüyüş.
Ya bir yandan güzel, bir yandan da kötü işte.
Şöyle göstereyim.
Bizim gibi şu an termos getirmedik. Bir şeyimiz yok mesela. İnsan sıcak bir şey içmek ister yani bu havada.
Bir önceki geldiğimizde çekirdek çıtlamıştık. O zaman da çok güzel olmuştu.
İlginç ama.
Tam zaten çekirdek çıtlama havası.
Baksana normal. Aynen. Hiç çıkmadık şuradan, gel çıkıp bir tane.
Çıkalım.
Evet bakın burada. Katlanabilir sandalyesini, taburesini alan gelip burada oturabilir mesela.
Ve biraz daha fazla esiyor ama burası.
Buradan da galiba ya. Önceden şey vardı işte. Bağlantı. Yüzden ya buradan ya şuradan. Karşıya vardı diye hatırlıyorum ben İstanbul'a ilk geldiğim zaman da.
Ama çok güzel görünüyor buradan.
Evet. Burada daha güzel. <laughs>
İstanbul, İstanbul. Biraz yağmur çiseliyor.
Aynen. Ufaktan başladı.
Yüzüme geliyor.
Burası esiyor ama hakikaten esiyor.
Evet.
Oraya göre esiyor. Evet, genişler. Şurada yürüyelim istersen öyle gelelim dönelim.
Olur.
Allah. Oh. Güzel ama bak nereye çıktığımızı da göster. Altı böyle şey. İskele diyebiliriz.
Evet. Evet, iskele.
Balıkçılar muhtemelen tutmuşlar da. Yosun mu?
Yosunları kalmış.
Aynen. Oltalamışlar.
Ortada yosunlar kalmış.
Bakayım nasıl bir şey ya yosun. Hiç hissedilmiyor.
Kıvırcık gibi bir şey. Islanmış kıvırcık.
Aynen canım kıvırcık şey.
<laughs>
Bana ne
Ay.
Korkmana gerek yok şey.
Ne oldu öyle?
Şişeyi patlattı, içtiğini patlattı.
Ha.
Nasıl ben de havayla doldurup patlatıyorum kaprisi. Aynı onun gibi.
Ama değişik bir ses çıktı.
Sessizliğin irkildin. Videoya odaklandığın için.
Ha, şurası da şey Luna Park değil mi?
Aynen. Şu an daha iyi.
Eyüp Sultan'ın Luna Parkı. İşte gondolun kamikaze var mıydı bilmiyorum da gondol var. Çarpışan arabalar var.
Öyle çok büyük çaplı değil diye biliyorum da.
Evet, küçük bir Luna Park.
İşte.
Eyüp Sultan sahil yürüyüşümüz burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz, zil tuşuna da basarsanız harika olur.
Bu arada bir tramvayda Eminönü yönüne gidiyorlar.
Tramvayda, evet, Cibali tarafına gidiyor şu anda.
Bağcılar tramvayıyla kıyaslanamaz yani, bomboş.
Boş ve çok güzel değil mi?
İnşallah ileride de arabalar falan. Oo, burası esmeye başladı çok güzel.
Videoyu kapatamıyorum resmen. Çok güzel görünüyor kameradan bile. Gözümüzde daha güzel. Neyse, herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.